Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çağrısı üzerine meydanlara çıkan vatandaşlar yedi gün geçmesine rağmen meydanlardan geri dönmüyor. Ereğli halkının elinde Türk bayrağı, tekbirler ve dualarla demokrasi nöbetini sürdürüyor. Dün akşam coşkuyla geçen bekleyişe mehter takımı marşlarıyla renk kattı. Belediye Başkanı Özkan Özgüven halka seslendi. Ardından Huriye Erbulak adlı bir vatandaş şiirler okudu.
Tabii demokrasi nöbetimiz devam ediyor. Biz önceki konuşmalarımızda işin vehametini sizlere aktarıyorduk dilimiz döndüğünce. Ancak basın, televizyonlar, oradaki olayları hepimiz izliyoruz. Ve bu işin vehametinin, bu gittiği boyutun ne kadar ülkemizi kötüye, uçuruma sürükleyen bir durum olduğunu hepiniz görüyorsunuz. Artık yediden yetmiş yediye tüm vatandaşlarımız bu anlamda bu işin bir sıradan darbe olmayıp bu vatanı, bu milleti bölmeye yönelik ve insanları birbirine kırdırmaya yönelik bir eylem olduğunu anlamış durumda. Geziyorum aranızda, dolaşıyorum. Öyle güzel temenniler, öyle ablalarımızdan, teyzelerimizden, büyüklerimizden dualar işitiyoruz ki insan bunları gördükçe, bunları hissettikçe bu milletin sırtına yere gelmez. Buna hiç kimsenin gücü yetmez. Hiç kimsenin gücü yetmez.
Tutuşup kül olan ocaklarından, şahlanıp köpüren bayraklarından, hudutlarda gaza bayraklarından, alnına ışıklar vuranlarındır.